Artık yeter dayanamıyorum artık Kenan'a e, Kenan'a herkese yalan söyledin Kes Herkesin hayatını mahvettin Ya sen Gündaz'ı kullandın Hiç umurunda olmadı o kadın senin Murat öz annesini tanımadı yazıklar olsun Kenan kardeşini bilmedi Daha nereye kadar saklayacaksın Daha ne kadar Ay. Ne yaparsan yap Bir gün Kenan Murat'ın kardeşi olduğunu öğrenecek Buna engel olamayacaksın Önce senedir senin yüzünden sustum, ama artık hissediyim. Tek bir şey olmaz mı ya? Abi ne oluyor? Kenan, ne bu hal? Açıklar mısın lütfen? Asıl sen bana bunu açıklayabilir misin, ha? Ne bu? Abi sakin ol. Ne oldu, anlatır mısın? Hamileyim sevgilimden. Karnımdaki bebeği seçsem oğlumu bana göstermezler. Oğlumu seçmek için karnımdaki bebekten vazgeçmem gerek. Abi Kenan. Daha dur. Daha bitmedi. Şey hamile olduğumu öğrendi. Bebeğimden vazgeçmemi istiyor. Kabul etmedim. Kocama söyleyecek sanıyordum. Şey saklamam için bana baskı yaptı. Yeter. Kenan. Oğlum. Senin bir erkek kardeşin var. Abi bu. Bu annemizin günlüğü Ceren. Bizim bir kardeşimiz var. Ve halam şimdiye kadar bunu bizden sakladı. Ben sizi korumaya çalışıyordum. Kimden korumaya çalışıyordun? Kendinden mi? He? Anneniz babanızı aldatıyordu. Okudun zaten bunu. Bir de çocuk yaptı o sevgilisinden. Bu skandalın ailemize ne kadar zarar verebileceğini düşünebiliyor musun Kenan? Ne olursa olsun bu kadın benim annemdi. Yani bir yerlerde bizim bilmediğimiz bir kardeşimiz varmış öyle mi? Bırakın geçmiş geçmişte kalsın. Yarına bakın. Sen hangi yarından bahsediyorsun ya? Ne yarından bahsediyorsun sen? Annemi bu hale getiren sensin. Her şey burada yazıyor hala. Gidip başka bir adamla olmuş. Gitmiş ondan bir çocuk yapmış. Sonra bizi terk etmiş. Ne demek bunlar Ceren, ya? Kerem bilmediğin konular hakkında yorum yapma. Bak annemiz hastaydı. Abi o kadın bizi terk etti. Annemiz dediğin o kadın bilerek ve isteyerek bizi terk etti. Daha ben onu tanıyamadan bir başımıza bırakıp gitti sonra da kendini öldürdü. Sen bana ne anlatıyorsun ya? Annemin ölüsünü ben buldum. Hayır, geçmişin aramıza girmesine izin vermeyin. Bugüne kadar dimdik ayakta durduk. Üçümüz başkası değil. Biz başardık bunu. Artık üçümüz falan yok. Anladın mı beni? Her şey değişecek. Hem bu evde hem de şirkette. Yurcera gidiyoruz. Nereye? Ne demek nereye? Bu kadınlar en uzak noktaya geçti. Işte. Hadi yürü. Buradayım ben. Sen çok istiyorsan gidebilirsin. Ceren yürü dedim sana. Buradayım diyorum. Gitmiyorum ben hiçbir yere. Sen git o kardeşini ara. Bana da bulaşma. Kendi bildiği doğru sanki. Hadi gidiyoruz Ceren. Hayır kalıyoruz Ceren. Sen bilemezsin Ceren. Ben var mıyım yok muyum belli değil. Bu ne ya? Ya bizi terk edip giden bir kadın için... ...bugüne kadar daha varlığından bile haberi olmadığı o sözde kardeş için yaptıklarına bak ya. Senin bile yanıma yaklaşamıyor onun korkusundan. Bak Ceren'ciğim. Buradayım. Abin daha fazla saçmalamadan kontrolü elimize almamız lazım. Ailemizi, şirketimizi ama en önemlisi adımızı kurmamız lazım. Ayrıca artık şirkette daha fazla söz sahibi olmanın, hatta abinin yerini almanın zamanı geldi. Hem istediğin kişiyle, istediğin gibi birlikte olmak, ileride belki bir yuva kurmak en doğal hakkın. ...sakin olardı. Bu arada ilaçlarını aldın mı? Ayşe! Ayşe, izine çıktı. Akrabaları gelmiş. Onların yanına gitti. Tam da bunlar olurken gitmesi ne tuhaf değil mi? E i̇şte, var öyle insanlar. Bak, abin de gitti bıraktı bizi. 你来出大脑。